Hep beraber 9. sınıfta edebiyatta roman konusundayız. Hep birlikte başlıyoruz. Şu anda birçok arkadaşımız bize... Herkese merhabalar. 9. sınıfta edebiyatta roman konusunda biz tiyatroyu işlemiştik. Bir önceki konuya geçmiştik, bir sonraki konuya. Ama sizler hocam biz EBA'da buradayız. Uzaktan eğitimde buradayız. Biz bu konuya daha gelmedik dediniz. Duyduk ve sizlerin yorumlarınızı sabahlara kadar okuyoruz arkadaşlar. Gerçekten birazcık işsiz diyebilirsiniz biz ama bunu yapıyoruz. Niye? Çünkü Ebubekir Gürgür veyahut da Şule Avcı, Adem Yılmaz mesela geç kaldınız diyor. Fahrettin Eroğlu, Özenç Gül Yıldız veyahut da Rabia Afşar, Metehan Ayvaz, Enes Cevdet Erciyas, AHLKS G2. Neyse isimler değişir ama kalite değişmez. Sizler hepiniz 10 numara 5 yıldız mükemmel öğrencilersiniz. Burada bizlerle beraber şimdi roman konusunu bir daha tekrar edeceğiz. Çünkü geçen hafta tiyatro yaparken geçen gün hocam ya biz romana geçmedik falan yorumları gördük ve Elif Nur neden başlamadı? Başladı. Sizlerden bir şey isteyeceğiz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar dislike atalım demişler. Lütfen dislike atmayın. Like atın. Like attığınız zaman bizler çok daha memnun oluyoruz. Videomuzu ne kadar çok kişi like'larsa o kadar bizim için değerli. Biliyorsunuz zaten artık herkes YouTuber. Hani takibe takip, <laughs> like atarsanız daha iyi oluyor şeklinde. Başlayalım. Bugün ne öğreneceğiz? Bugün zor bir konu gibi duruyor ama esasında çok basit bir konu. Roman türü, genel özellikleri, bölümleri, tarihsel gelişimi, türleri, yapı unsurları ve romanlarda kullanılan anlatım tekniklerini göreceğiz. Birlikte hepsini güzel güzel tekrar edeceğiz. Şimdi öncelikle şunu bilelim arkadaşlar. Hikaye ve roman arasındaki farkı bilelim. Hikaye bir C vitamini yapıysa roman ona eşdeğer 1 kilo limon. Yani hikaye daha özlü, roman biraz daha geniş. Hikaye tek olay üzerine kurulu, roman olaylar zinciri. Hikayede kişi kadrosu dar, romanda kişi kadrosu geniş. Hikayede zaman dar, romanda geniş. Mekan az, mekan çok. Kişi ve betimlemeleri ayrıntılı değil, burada ise daha ayrıntılı. Birazdan bununla alakalı sizlere sorular soracağım. Adem Yılmaz, İrem Su, Emir Yıldız, Gözde Dalaoğlu, SAAS diyorum ben de. Yunus Aydın tiyatroda izlemiş. Tiyatro konusunu zaten işledik. Biz bir kez daha burayı tekrar edelim. Bizim amacımız sizlerin hiçbir konuda eksik kalmayıp mükemmel bir şekilde sınavlara hazır bir şekilde hiçbir konunuz eksik olmadan ilerlemeniz. Sizlerin yapmanız gereken ellerinizi yıkamak, evde dikkatli bir şekilde hijyen kurallarına dikkat ederekten bizleri dinlemek, bunlarla alakalı varsa kitaplarınızdan sorular çözmek, iyice pekiştirmek. Sonrasında da sınıfınıza geri döndüğünüzde, yani 9. sınıfa geri döndüğünüzde, okullar yeniden açıldığında ben buradayım dersler, sen neredesin, gönder gelsin testler demek. Şimdi roman yaşanmış ya da yaşanması mümkün olayları anlatıyor. Bakın dikkatli dinleyin. Birazdan anlattığım kısımlarla alakalı arada soru soracağım. Ve soruyu bilen öğrencilerimizin her zaman gibi ismini gölgeli bir şekilde yazacağım işsiz olduğum için. Şimdi yaşanmış ya da yaşanması mümkün olayları anlatıyor. Kişi, yer ve zamana bağlı olarak anlatıyor. Ve uzun bir edebi tür. Genel özelliklerinde birbiriyle bağlantılı olaylar bir tema etrafında bir araya gelecek. Gerçeklik kurmaca bir gerçeklik. Yani esasında yazarın zihninde uydurduğu bir gerçeklik. Yani onlarda öyle bir şey yok. Yazıldığı dönemin zihniyetini, yani mesela Kurtuluş Savaşı'ndaysa Kurtuluş Savaşı'nı, ne bileyim İkinci Dünya Savaşı'ndaysa o dönemin fakirlik sıkıntılarını anlatır. Mesela bu dönemde yazılmış bir roman muhtemelen virüsle alakalı bir konuyu içerisinde barındırır. Bu yaşanan sıkıntıları insanlara anlatır.
Romanın bölümlerine baktığımızda serim, düğüm ve çözüm bölümleri görüyoruz. Yani giriş, gelişme ve sonuç diyebiliriz. Düğüm bölümünde okurda merak oluşuyor. Çözüm bölümünde de olaylar çözümlenmiş oluyor. Şimdi romanın tarihsel gelişimine baktığımızda ilk modern örneği, ilk roman türünün ilk modern örneği diyelim buna. Cervantes'in Don Quixote adlı eseri. Cervantes Don Quixote. Türk Edebiyatı'na roman Tanzimat'la çeviriyle giriyor. Yusuf Kamil Paşa Fenelon'dan çevirdiği Telemak ilk çeviri roman. Sonrasında ilk yerli roman Şemsettin Sami'nin Taşkü Talat ve Fitnat'ı ve aynı zamanda ardından gelen ilk realist roman var. Daha doğrusu ilk edebi roman var. Namık Kemal'in yazdığı İntiba. İlk tarihi roman var, Cezmi. Sonrasında ilk köy romanı var, Nabizade Nazım Karabibik. Aynı zamanda ilk realist roman Araba Sevdası Recaizade Mahmut Ekrem. Peki burada bakın bir soru, bir cümle söylemişiz. Demişiz ki Türk romanı teknik açıdan Servet-i Fünun döneminde güçlenmiştir. Peki niye teknik açıdan güçlenmiştir diyor. Yani Tanzimat birinci dönem romanı, bakın buraya yazıyorum, sorumu soruyorum şimdi. Bu soruyu bilene helal olsun. Tanzimat birinci dönem romanı, <coughs> bunu bir kez daha söyleyelim. Tanzimat birinci dönem romanı teknik yönden kusurlu. Teknik yönden kusurlu. Bunu anlatmıştım size geçen hafta. Bakalım bunun nedeni neden? Neden bu böyle oluyor? Bunu söyleyin bakalım bana. Tanzimat birinci dönem romanı teknik yönden neden kusurlu? Bunu ilk bilen arkadaşımızın ismini buraya gölgeli bir şekilde yazacağız. Savaş Bıçakçı herkes demek hocam. SA kimse sormak hocam nasılsın? <laughs> Evet. Mahmut Kaya, Sonay Korkmaz, Alperen Şahin, Enes Can Tosun veyahut da Sıla Özdemir. Herkes bir şeyler yazıyor, yorumlar yazıyor. Yunus Emre Aydoğan ilk örnekler çünkü demiş. Hayır, o yüzden dolayı değil Yunus Emre. Tanzimat birinci dönem romanı teknik yönden kusurlu. Servet-i Fünun romanı teknik açıdan güçleniyor. Teknik açıdan neden Tanzimat romanı değil tabii, romanı kusurlu? Bunun cevabını bilen arkadaşımızın çünkü daha yeni olduğu için demiş. Oğuz Atay postmodern roman diyor. Güzel. Bakalım cevap gelecek. Çünkü ilk kez giriş yapılıyor. Ha, ne diyor? Yazar araya giriyor. Evet, Yunus Aydın bildi. Yunus Aydın'ı hemen şöyle yazalım. Gerçekten Yunus Aydın ismini şöyle güzel bir şekilde yazmayı hak etti Yunus. Şöyle yazalım. Birazdan da soruyu bilen arkadaşlar, başka soruları bilen arkadaşların ismini de böyle yazacağımızın müjdesini vermiş olalım. Yunus Aydın'ı tebrik ediyoruz. Şu anda Yunus gerçekten eski Yunus değil, gerçekten çok popüler oldu. Neden? Zor bir soruyu bildi. Bu üniversite sınavında çıkmış bir soruydu. Yunus Aydın tebrikler. Neden? Çünkü yazarlar araya giriyor. Yazarlar olayın akışını kesiyor ve romanın ortasında böyle merhaba okuyucu diye olayı kestiği için ne oluyor? Bir anda olayın gerçeklik büyüsü bozuluyor. Romantik romanlarda böyle bir sıkıntı var ama Servet-i Fünun romanında asla olayın akışını kesmiyor okuyucu, bilgilendirmiyor sanatçı. <laughs> Dolayısıyla teknik yönden kusursuz mükemmel romanlar yazılıyor.
Milli Edebiyat döneminde de başarılı roman örnekleri verilecek. Şimdi burada bazı roman örnekleri var. Bilim kurgu romanı deyince Ben Robot gibi, yani robotsal böyle uyduruk bilimsel tamamen hayali şeyler. Egzotik romanda uzak ve yabancı ülkeler, fantastik romanda gerçeküstü kişi olay ve yerler, macera romanında günlük hayatta az rastlanan ilgi çekici olaylar içeren şeyler, polisiye romanda polisiye olaylar, psikolojik romanda insan iç dünyası. Bakın ilk psikolojik romanda Mehmet Rauf'un psikolojik, gerçekten söyleyemedim. İlk psikolojik romanda Mehmet Rauf'un Eylül adlı eseri. Sosyal roman yine Yaprak Dökümü Reşat Nuri Güntekin, toplumsal sorunlar, geçim sıkıntısı, göç, sınıf çatışması gibi şeyler. Tarihi roman, tarihi olayları anlatıyor. Küçük Ağa Tarık Buğra. Tezli romanda Yaban romanı gibi, Yakup Kadri Karaosman'ın anlattığı Yaban romanı gibi. Şimdi burada o zaman bir sorumuz daha gelsin. Yaban romanı üniversite sınavında en fazla sorulan romandır arkadaşlar. Yaban romanı en fazla sorulan roman. Burada evet netlikle alakalı bir sıkıntı var. Onu bir ayarlayalım. Haklısınız arkadaşlar. Onu hemen düzeltelim. Birazcık aydınlık gözüküyor olabilir. Onu düzeltelim. Şimdi ben burada hemen yönetmen arkadaşımıza seslenmek istiyorum. Yönetmen arkadaşımız gelip halledecekler şimdi. Burada evet geldi de zaten hemen. Şu anda biraz aydınlık oluyor. Steve, can you change the color because it is very... Arkadaş tabii Türkçe bilmediği için mecburen yabancı dilde yardım alıyoruz. Biraz netlikten ziyade şey var. Çok parlak. Çok parlak Steve. Can you make it less brighter from the ISOT? Evet. Şimdi burada evet gördüğünüz gibi birazcık ışıklarla oynuyorsak daha da görünmez oldu ama. Hocam okunmuyor diyor Umut Demir. Hocam yazılar zor okunuyor demiş Küçük Cihan. Evet şöyle biraz ya o şey parlaklığı kıssak sanki düzelecek gibi. Bir de buğululuk var. Evet tabii canlı yayında bu tarz sıkıntılar yaşanabilir. Ben o sırada şekil yazmayı öğretir misiniz demiş Muhammed Önder Canal öğretmen. Evet biraz daha iyi. Şu anda okunabiliyor mu arkadaşlar? Kurtuluş Savaşı'na değinen ilk roman. Evet Azra LYZ de bir soru sormuş. Bunun kahramanını soruyorum arkadaşlar size. Bunun kahramanı ilk bilen arkadaşımızın ismini yazacağız. Yakup Kadri romanın, Yakup Kadri'nin Yaban romanının kahramanı kimdir diye soracağız. Hocam şekil yazmayı öğretir misiniz demiş. Tabii öğreteceğiz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Birazdan şu dersimiz bitsin. Ondan sonra göstereceğim sizlere nasıl yazıldığını. Bir taktik göstereceğim. Biraz yakınlaştırın okunmuyor demiş. Okunuyor. Evet şu anda okunuyor demişler. Okunuyor, okunuyor, okunuyorlar, okunuyor. Evet, okunuyorlar arttı ama doğru cevap gelmedi. Bakalım kimler yazacak doğru cevabı, ben de merak ediyorum. Sonrasında iyi hocam böyle diyeceğiz. Evet okunuyor, okunuyor. Yakup Kadri, kahramanı Yakup Kadri değil, yazarı Yakup Kadri. Ben Yaban romanının karakterini anlatmak istiyorum. Aydın ile halk arasında bir... Evet. Gizem Bayram bildi. Gizem Bayram'ın ismini yazacağız. Şimdi Gizem Bayram'ın ismini yazmadan önce şöyle Gizem Bayram'ın ismini yazalım. Gizem Bayram'ın ismini yazalım şöyle Gizem Bayram diye yazalım ama Gizem Bayram'ın ismini yazarken bu arada Muhammed'in sorusuna da cevap verelim. Herkes böyle takılmasın tabii. Madem evde işsiziz bu yazı yazmayı <laughs> öğrenelim diyorsunuz. Şimdi bunu yazıyı nasıl yazıyoruz onu da söyleyeceğim. Ama ondan önce şöyle göstereyim bakın. Olay şu arkadaşlar. Türkçe'de harfler şu ya mesela diyelim ki bu E harfi, diyelim ki bu A harfi, diyelim ki bu ne olsun mesela?
B harfi. Bir kere harfleri böyle yazıyoruz biz, değil mi? Bu harfleri ikili düşüneceksiniz. Yani bir kere zihninize böyle düşüneceksiniz. E harfi diye düşüneceksiniz. A harfi diye düşüneceksiniz. B harfi diye düşüneceksiniz. Sonrasında da bu harfleri böyle düşündükten sonra bunların sadece alt ve sağ tarafına çizgiler çekeceksiniz. Bak sadece alt tarafına çizgi çekiyorum. Bunun altına çektim, bunun altına çektim. Bunun sağına çektim, bunun sağına çektim, bunun sağına çektim, bunun sağına çektim, bunun sağına çektim. Alt, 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 sağ, sağ, sağ. Alt, sağ. Bak buralarda sağ, sağ. Bak bu tarafa yapmıyorum. Bu tarafa yaparsan sol oluyor. Sağ, sağ, alt, alt. Sonra bunu zihninize hızlıca yapacaksınız. E harfi, A harfi ve B harfi diyeceksiniz. Olay esasında bu. Yani ikili düşünüp sadece sağ altlara gölge yaptığınız zaman E, A, B olmuş oluyor. Dersimize devam edelim. Klasik romanda Telemak Fenelon'dan Yusuf Kamil Paşa çevirmişti. Sefiller. Burada gerçekten bizlerden bahsediyor. <laughs> Hayır hayır, şaka şaka. Romantik romanda duygu yüklü Victor Hugo'nun romanı zaten romantik dramında kurucusu. Realist roman Kırmızı ve Siyah, Stendhal. Naturalist roman gerçeğin çirkin yönün vurgulandığı, insanı bir deney varlığı olarak gören roman Emile Zola ve yine egzistansiyalist yani varoluş romanda Sartre'yi görüyoruz. Modern romanda James Joyce Ulysses ve postmodern romanda da Umberto Eco'yu görebiliriz. Burada aynı zamanda Oğuz Atay'ın romanları da söylenebilir. Şimdi romanın yapı unsurlarına baktığımızda arkadaşlar. Hocam yarışmada kenarda adımız geçmiyor, ne yapmalıyız? Sema Kargaoğlu, anlamadım. Bedel İskenderoğlu, Allah Allah. Bayağı iyi şaka yaptınız diyor. Anlamadım. Neyse bakalım. Şimdi romanın yapı unsurları. Birincisi olay örgüsü. Ana olay etrafında yer alan bir olay halkasıdır. Yani bir olay var, etrafında gelişen olaylar var. Mesela Aşk-ı Memnu'da bir aldatma olayı var. Onun etrafında gelişen işte birinin birine aşık olması, birinin onu sevmesi, birinin onu sevmesi gibi olaylar var. Kişileri biliyoruz zaten. Bihter, Behlül, Adnan Bey falan filan. Olayı gerçekleştiren kahramanlar. Bazıları baş kahraman olabiliyor, Bihter ve Behlül gibi. Ve onların karakterlerine de girebiliyor. Yani onların ayırt edici özelliklerine çok net bir şekilde giriliyor. Ama bazı tipler var mesela kıskançlar, cimriler veyahut da işte koruma tipi, böyle hep belli tipler var. Onlar ayrı. Karakterler daha detaylı olmuş oluyor. Tipler ise daha az detaylı olmuş oluyor. Zaman olayın başlangıcından bitimine kadar geçen süre olmuş oluyor. Mekan, yer ise tabii ki karakteri tamamlayan bir unsur. Mesela İstanbul'da yalıda geçmesi Aşk-ı Memnu romanının daha da olayı anlaşılır hale getiriyor. Metne hakim olan temel duygu mesela kahramanlık var. Ama bizde ne vardı? Kıskançlık vardı. Aşk-ı Memnu'da kıskançlık vardı mesela. Veyahut da aşk vardı. Veyahut da aldatma. Temayı sınırlandıran ve somutlayan olgu. Mesela kahramanlık hakim olan duygu, Kurtuluş Savaşı'nda Mehmetçiğin kahramanlığı ise konu olmuş oluyor. O zaman şuraya bir yıldız koyuyorum. Tema ve konu arasındaki farkı bilmemiz lazım arkadaşlar. Çatışmada zengin, fakir, hayal, gerçek, iyilik, kötülük, ezen, ezilen, sömüren, sömürülen gibi birbiriyle mücadelelerin açıklandığı durum, bu olay örgüsüne hakim olan, olay örgüsünü belirleyen bir çatışma. Karşılaşmada çatışmaları, olay halkalarını oluşturacak şekilde yüz yüze gelmeleri.
Anlatıcıya baktığımızda bir birinci kişi ağzından anlatım var. Mesela yaptım diyorsan veyahut da yaptık diyorsan, yani ben yaptım, biz yaptık diyorsan bu birinci kişili anlatım oluyor. Ben yaptım, yaptım, yaptık. Ama üçüncü kişi anlatım ise yaptı ve yaptılar diyorsan o üçüncü kişi ağzı oluyor. Üçüncü kişi ağzından anlatım olmuş oluyor. Bir de hakim bakış açısı, kahraman bakış açısı ve gözlemci bakış açısı var. Şimdi önce kahraman bakış açısını anlatıyorum. Örnek veriyorum. İçeriye girdim, masaya oturdum, kalemimi aldım ve dersi anlatmaya başladım. Bu kahraman bakış açısı. Gözlemci bakış açısını anlatıyorum. İçeriye girdi, masaya oturdu, kalemini aldı ve dersi anlatmaya başladı. Bak bu da gözlemci. Burada ben yaptım diyor. Ben yaptım. Burada o yaptı diyor gözlemci. Hakim bakış açısı ise o yaptı diyor aynı şey ama aynı zamanda aklından geçenleri de okuyor. Aklından geçenleri de, gelecekte olabilecekleri de okuyabiliyor. Aklından geçenleri de okur. Bu ne demek? Mesela içeriye girdi, kalemini masaya bıraktı ve birazdan başlayacağı derste başına geleceklerden habersizdi. Birazdan öğrenciler ona diyecekti ki hocam okunmuyor, ışığı açın, ışığı değiştirin, bazı yazılar okumuyoruz diyecekti. Ve bundan habersizdi. Çünkü montajcı arkadaş öncesinde ışığı biraz parlak bırakmıştı. Derse başladı bak. Hakim olduğu için, tanrısal olduğu için birazdan hikayede başına gelecekleri bile biliyor yani. Birazdan başımıza gelecek kim bilebilir? Bir tek Allah bilebilir. Oradan yola çıkıp anlayabilirsiniz. Gelelim romanlarda anlatım tekniklerine devam ediyoruz. Şimdi yeniden birazdan soru soracağım ama bu soruyu sormadan önce <clears throat> şurayı bir anlatmak istiyorum. Öykülemenin ne olduğunu biliyoruz hocam. Öyküleme nedir ya Allah'ını severseniz? Olay, kişi, yer, zaman öğelerine bağlı kalarak anlatma. Olay anlatıyoruz. Betimleme varlıkları, durumları zihnimize canlandırma. Bazen öznel olarak betimleyebiliyoruz. Yani izlenimsel betimleme, bazen nesnel olarak açıklayıcı betimliyoruz. Mesela siyah renk bir kalem, üzerinde sarı renk tonguç yazıyor. Muhtemelen keçeli bir kalem. Arkasında beyaz bir kapağı var. Dediğiniz zaman bu nesnel, açıklayıcı betimleme. Mükemmel bir kalem. Siyah olması onu daha uzun ve güzel göstermiş. Ve aynı zamanda üzerindeki tonguç yazısı son derece samimi ve canlı yazılmış. Bu da öznel izlenimsel betimleme olmuş oluyor. İkisinde de kalem betimledim ama birinde abarttım. Biraz böyle mecaz anlamlı sözcükler kullandım. Diğerinde ise nesnel anlattım. Olay, kişi, varlıkları okuyucuya doğrudan sunmaya da biz gösterme, sahneleme diyoruz. Burada anlatıcı yok. Kişilerin konuşmaları ve hareketleri yansıtılıyor. Diyalog kahramanların karşılıklı konuşmaları, iç konuşma yani monologda kahraman karşısında biri varmış gibi kendi kendine konuşuyor. Yani delilik gibi bir şey bu. Bilinç akışı ise kişi, bakın burası çıkar sınavda, buraya dikkat edin. Kişilerin iç dünyaları, zihinlerinden geçirdikleri şeyler kendi kendilerine konuşmaları şeklinde verilir. Ancak cümleler arasında mantık ilişkisi zayıftır. Serbest çağrıştırma konudan konuya geçiyor. Yani bir onu anlatıyor, bir buna geçiyor. Bir onu anlatıyor, bir buna geçiyor. Bir onu anlatıyor. Yani böyle akıyor yani. Bilinç direkt akıyor. Direkt kafasına hiç takılmadan gidiyor. O zaman sorumuz geliyor. Hazırsanız geliyor arkadaşlar. Gerçekten zor bir soru soruyorum size. Bu da üniversiteden çıkmış. Karakterlerin yaşanılan çevreye göre. Bu üniversiteden çıkmış bir sorudur arkadaşlar bu arada. Yani ben bunu sizi zorlamak için değil, ileride üniversite sınavına hazırlanın diye soruyorum. Karakterlerin yaşanılan çevreye göre konuşturulduğu ilk roman nedir? Bunu bilen arkadaşımızı çok zor bir soru. Bunu bilen aslında çok kolay bir soru ama <laughs> genelde öğrenciler bilemeyebiliyor. Karakterlerin yaşanılan çevreye göre konuştuğu ilk roman nedir? Bunu Google'a yazsanız bulamazsınız. Ardından da pat diye bunun cevabını söyleyeceğiz arkadaşlar. Ben bunun cevabını yazarlarken hemen anlatma ve tahkiye geçiyorum. Tahkiye etme, yani hikaye etmek kişi tanıtımı. Mesela kişileri okura anlatıcı tanıtıyor. Olay anlatımı olayları anlatıcı anlatıyor. Ve ardından geriye dönüş olayların kronolojik akışı kesilerek geçmişteki olay. Adam gidiyor bir anda geriye dönüyor. İç çözümleme kişilerin iç dünyaları hakim bakış anlatıcı açısıyla okunuyor. Ve aynı zamanda özetlemede olayları özetleyerek anlatıyor. Pastiş bir metnin anlatım özelliklerinin taklit edilmesi. Parodi bir metnin içerik yönünden örnek alınması. İroni ise alaycı bir anlatımla söz edilmesi olmuş oluyor. Evet, şu anda <laughs> gerçekten çok güzel cevaplar geliyor ama hepsi yanlış gerçekten. Tarhan Nadir hocam <laughs> yüzünüzü gösterin demiş. Evet arkadaşlar, sıkıntı yok. Arda Metan Don Quixote demiş, araba sevdası demiş. Oh ne güzel. Google'a bakıp da cevap bulamama kadar güzel bir şey. Aa, yamuldum. Gerçekten şu an morardım. Gerçekten şu an morardım. Evet, bilemediğinizi düşünerekten seviniyordum ama şu anda bir öğrenci bilmiş ve şu anda affedersiniz dangoz gibi kaldım burada ve evet, yazan bilen arkadaşımızın ismini yazıyorum. Cevabımız şuydu. Bu romanın ismi şeydi. Karabibik'ti arkadaşlar. Nabizade Nazım'ın yazdığı Karabibik'ti. Cevabı ilk bilen de kimmiş? Bakalım, gördüm az önce durdurmuştum. Evet. Cevabı ilk bilen de Betül Sena Oğuz. Betül Sena Oğuz'un adını yazıyorum. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? İşsizlikte sınır tanımıyoruz ve Betül Sena Oğuz'un adını yazıyoruz. Gerçekten sınırsız bir şekilde Betül Sena Oğuz'un adını yazdık, geçiyoruz. Neler öğrendik? Neler öğrenmedik ki arkadaşlar? Birçok şey öğrendik ve konularımızı güzel güzel pekiştirmiş olduk. Şimdi <coughs> öksürdük de ödüllü sorumuzu yapalım. Yorumlara yollayalım. Hadi bakalım arkadaşlar.